Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün gene çok güzel bir tülbentim var oyalamak için. Kenarına güzel bir örnek başlamak istiyorum. Hem çiçekli hem sıralı çok güzel bir örnek başlayacağım bugün kenarına. Tülbentim çiçek desenli orta kısımları, kenarları daha şöyle düz renk. Markayı söyleyerek hemen devam etmek istiyorum. Reyyan'ın yeni sezon tülbentlerinden bir tanesi elimdeki. Kenarında ben çimen yaparak devam edeceğim bir örnek seçtim. Bu nedenle yeşil ipimle tığladım. Şöyle yakından göstermek istiyorum tığ battıyı. Gördüğünüz gibi ipek türünde Reyyan'ın yeni ürünleri ve herhangi bir şekilde delinme olmadı kenarında. Bu şekilde rengi de çok güzel. Böyle su yeşili bir rengi var. Ben alt kısmını şöyle göstereceğim. Altın Başak 434 yeşil ile tığladım. Üzerine de gene Altın Başak'tan böyle içindeki şu renge uygun devam etmeyi düşünüyorum. İki sıra çünkü benim yapacağım bu örnek ve fazla renk kullanamayacağım. Aslında çiçekli örnekleri de gayet müsaitti ama bu sefer bu tülbentin kenarına bu örnek istendi. Hemen renk numaramı söyleyeyim. Renk numaram 87 arkadaşlar. Altın Başak gene. Böyle mor pembe arası güzel bir rengi var. Tülbentin içindeki renge çok uygun. Hemen yazmamın kenarına oyamı başlamak için hazırlanalım. Yeşil ipimden ben biraz hazırladım. İlmeğimi oluşturup başlamak istiyorum arkadaşlar. Birazcık yaklaştıralım. Tığım 21 numara. Genellikle video çekerken kullandığım tığım 21 numara oluyor. Hemen ilmeğimi oluşturuyorum. Çok güzel bir örnek başlayacağım bugün size. Farklı değişik bir sıralı örnek. Çok gösterişli bence. Burada önce hemen birazcık içeriden tutturuyorum. İpimi tığ battının altından girip tutturdum. Sonra burada arkadaşlar çok uzun değil, yaklaşık 2 tığ battı uzunluğunda, şöyle yan tutarak göstereyim. Neredeyse 2 tığ battı uzunluğunda bir örümcek alıyorum. Burada bir defa doladım. Tığ battıda 1, 2, 3 tane boşluk bırakıyorum ve çift kat, çift kat çekiyorum. Geniş oluyor, şöyle göstereyim ama geniş olması gerekiyor. Üst kısmın çiçeği yapıldığında birbirine değmemesi için. Üst kısmındaki çiçek biraz gösterişli olacak çünkü. Üzerine burada 5 tane zincir çektim. Ve trabzanımın altından giriyorum. Burada arkadaşlar 7 tane sık iğne yapacağım. 3 oldu. 4, 5, 6, 7. Trabzanımın altından girerek 7 tane sık iğnemi yaptım. 8. sık iğnem bu şekilde tığ battının altında. Dediğim gibi çok fazla 3 tane tığ battı fazla gelebilir açıklık anlamında ama örnekte çiçekler biraz gösterişli olduğu için çok üst üste gelir ve birbirine dokunur. Böyle olmaması için ben bu şekilde yaptım. Tekrar örümceğimi alıyorum. Gene bir kere doladım. Burada arkadaşlar 3 tane boşluk bıraktım. Gene geliyorum. Çift kat, çift kat çekiyorum.
Burada bunu yaptıktan sonra arkadaşlar hemen çiçeğin yuvasını burada hazırlamam gerekiyor. Çiçek yuvasını hazırlayacağım. Çiçek yuvasını hazırlamak için de 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çekiyorum. Ve oyamın ters tarafına dönüyorum. Burada arkadaşlar bir defa doladım. Alttaki trabzanın tepesine geliyorum. Çift kat, çift kat çektim. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Yaptığım kirpikten, yaptığım trabzanın önünden girip bir kirpik düğümlüyorum bu şekilde. Tekrar bir defa doladım. Gene aynı yere çift kat, çift kat çekiyorum. Bu şekilde. Üzerine tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Gene hepsini aynı yere tutturdum. Bunu yaptıktan sonra bir tane zincir çektim arkadaşlar. Oyamın düz yönüne dönüyorum. Oyamın düz yönünde burada o 5 tane çektiğim zincirden sık iğne ile yukarıya doğru çıkacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane sık iğne yaptım üzerine. Burada 8 tane sık iğnemi yaptıktan sonra arkadaşlar bir tane zincir çekiyorum. Çiçek yuvasına gene sık iğne yaparak giriyorum. Üzerine 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bir doluyorum. Çift kat, çift kat çektim. Üzerine 1, 2, 3 tane zincir çektim. Gene bir doluyorum. Aynı yuvaya giriyorum. Bu şekilde. Buradaki aralıklara çiçeklerin yaprakları yerleşecek. Ve benim burada arkadaşlar 5 tane yaprak yapacağım ben ve 5 tane aralığa ihtiyacım var. Şu anda benim 2 tane oldu. Gene 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 1 doluyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 1 doluyorum. Çimeni biraz oyalıyor ama üst kısım çok güzel olacak arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Burada 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Gene geldim. Şöyle yuvadan tutturuyorum. Burada bir şey göstermek istiyorum. Dikkatinizi çekmesini istediğim bir şey var. Arada 4 tane trabzan yaptık. Zincirlerle yükseldiğimiz ve indiğimiz kısımlar içinde çiçek yapacağımız için burada toplamda 5 yaprak sığacaktır. Hemen tekrar şurada gene 4 zincir çekip oluşturduğum bir yuvam vardı. Sık iğne ile oraya giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 oldu. 8 tane sık iğnemi yaptıktan sonra aşağıdaki trabzana geliyorum. 7 tane burada sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tığ battının altında şöyle göstereyim çiçek yuvasını. Tekrar Döne döne gittiği için biraz tülbentle yapması aslında zor oluyor. Üzerine örümceğimi yapıyorum. Bir doladım. 1, 2, 3 tane tığ battıda boşluk bıraktım. Çift kat, çift kat çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Tekrar trabzandan 7 tane sık iğne yapıp aşağıya iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.'yi tığ battının altından yaptım. Şimdi arkadaşlar bu şekilde devam ediyor. Bir tane boş tepe, bir tane ortada böyle çiçek yuvası yapacağız. Şöyle düzeltmek istiyorum çiçek yuvamı. Bir tane çiçek yuvası, bir tane tepe şeklinde devam ediyor. Hemen üst kısmın çiçeğini göstermek istiyorum. Bu örnek benim örnek mendillerim arasında var. Bu üst kısmını gösterdikten sonra daha çok yapılmış halini sizinle paylaşacağım. Hemen üst kısmını göstereyim. Üst kısmındaki renk benim çok sevdiğim renklerden biri. Böyle çok güzel pembe ve mor arası bir renk. Önce ilmeğimizi oluşturalım. Üst kısmı da tek sıra halinde gittiği için burada arkadaşlar geliyorum şu boş tepeden önce tutturuyorum. Üstüne bir tane zincir çekeceğim burada en başta. Diğerlerinde bunu yapmıyorum. Burada hemen örümcek yaparak başlayacağım arkadaşlar. Aşağıdaki yaptığım örümceklerle aşağı yukarı aynı büyüklükte bir örümcek yapıyorum. Örümceğimi yaptıktan sonra geldim. Şurada en başta zincir çekerek oluşturduğum bir aralık vardı. Buradan sık iğne yaparak giriyorum. Üzerine 1, 2 zincir çektim. Bir defa doladım. Gene aynı yere çift kat, çift kat bir tane trabzan yapıyorum. Üzerine 2 tane zincir çektim. Bir doluyorum. Trabzanımın önünden girerek trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 oldu. 4 tane yeterli. 4 tane yaptıktan sonra şimdi diğerine tutturacağım arkadaşlar. Diğer boşluğa. Üzerine 1, 2 tane zincir çekiyorum. Bir doluyorum. Gene aynı boşluktayım. Trabzanımı buraya yapıyorum. Üzerine 2 tane zincir çekiyorum. Bir doluyorum. Bu trabzanın önünden girerek 4 tane trabzan daha yapacağım. 2 oldu. 3 oldu. 4 oldu. Hemen bir sonrakine tutturuyorum ucunu. Ucunu tutturduktan sonra arkadaşlar burada 1, 2 tane zincir çekiyorum. Bir doluyorum. Aynı yuvaya girip bir tane trabzan yapıyorum. Üzerine 1, 2 tane zincir çektim. Bir doladım. Ve gene bu yaptığım trabzanın önünden girerek bu şekilde 4 tane trabzan yapıyorum. 2 oldu. 3, 4 oldu. Bir sonrakine tutturuyorum.
Bir, iki tane zincir çekiyorum. Bir doluyorum. Bir, iki tane daha zincir çektim trabzandan sonra. Onun önünden girerek hemen 1, 2, 3, 4 tane trabzanımı yaptım. Bir sonraki yuvaya tutturuyorum. Şimdi bu en son yerdeyiz. Bunu da yapacağım ben. 1, 2 tane zincir çektim. Bir doladım. Bunu kendi üzerine tutturacağım sadece. 2 tane zincirimi çektim. Trabzanımın önünden girerek 4 tane trabzan daha yapacağım. Bu çiçek, bu yapılan çiçek herhangi bir şekilde ütüde hiçbir sorun çıkarmıyor arkadaşlar. Şimdi bunu yaptım. Tutturmak için bir sonraki aralık olmadığından kendi zincirine tutturuyorum bu şekilde. Şöyle göstereyim. 5'e tamamladım yaprak sayısını. Üzerine bir tane zincir çekiyorum. Ve tekrar örümceğimi alıyorum. Geldim. Şurada boş tepem vardı. Şu ilmeğimi biraz geri alacağım. Boş tepem vardı. Geldim boş tepeden tutturuyorum. Bundan bir sonrakinde de gene çiçeği olacak. Çiçeğinden devam edeceğim. Gideceğim. Şöyle yakından göstermek istiyorum arkadaşlar. Bugün hava kapalı, şansımızdan videolarımızın rengi pek güzel çıkmadı ama İnşallah sizin için faydalı olmuştur. Bu şekilde oldu. Ben bunu çok önceden yapmıştım arkadaşlar bu örneği. Benim zaten örnek mendillerimi ne yaptığım çok soruluyordu. Örnek mendillerim bir kutunun içinde duruyor. Genellikle oya isteğinde bulunanlar oradan seçiyor örnekleri. Kendi kafalarında bir örnekleri yoksa eğer. Şimdi bu benim şimdiki yaptığım bu tülbentime göre olan örneğim. Bir de bunu ben birkaç yıl önce yapmıştım. Hemen onu da göstermek istiyorum size. Bu şekilde daha koyu bir yeşille yapmıştım ve daha açık bir pembeyle yapmıştım. Bu da tabii birkaç tanesinin yan yana gelmiş hali. Ben ikisini de çok beğendim. Biraz da karışık aslında örnek mendilim ama şöyle göstermek istiyorum. İki renkli de bence çok güzel oldu. Sizin de mutlaka denemenizi önerdiğim örneklerden bir tanesi. Güzel oldu. Hem sıralı örnek yapmak istiyorum diyenler, bir kere başlayıp dört tarafını dolanıp bitirmek istiyorum, hiç kırmak istemiyorum diyenler için. Hem de böyle iddialı olsun, çiçekleri güzel olsun falan diyorsanız eğer bu örneği kaçırmayın. Çok güzel oldu. Yapanlar inşallah güle güle kullansın.